Kıymetli gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Polinomlarla ilgili soru çalışması yapacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İlk sorumuzdan başlayalım. Px polinomunun x küp eksi bir ile bölümünden kalan x kare artı x eksi beş olduğuna göre x kare artı x artı bir ile bölümünden kalan nedir diye soruyoruz. Sevgili gençler, bir polinomu, bakın Px polinomumuz e, x küp eksi bir ile bölünmüş bir tane bölüm x var. Ee, bir de x kare artı x eksi beş şeklinde bir kalan var. Şimdi burada sevgili gençler bize x kare artı x ile bölümünden kalan nedir diye soruyor. Sevgili gençler, x küp eksi, bakın x küp eksi biri ben şöyle yazabilirim. X eksi bir çarpı x kare artı x artı bir şeklinde yazabiliriz. Dolayısıyla bunu şöyle yazdık. X eksi bir e, x kare artı x artı bir bx. Sevgili gençler, şurada da bakın x kare artı x artı bir eksi altı şeklinde düzenleyelim bunu. Şimdi bu bölen olacak. Şuna bakın. Px polinomumuzu şöyle x kare artı x artı birin parantezinde, köşeli olsun şurası, x eksi bir çarpı bx artı bir eksi altı şeklinde yazabiliriz. Bunun anlamı şudur sevgili gençler. Burası bölen, bölen, şurası komple bölüm, bu da kalandır. Kalandır. Dolayısıyla doğru cevabımız Edirne olur. İkinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Px polinomu x eksi bir ile bölünürse beş, x artı iki ile bölünürse eksi dört kalıyor. Bakın bunun anlamı şudur sevgili gençler. Şuranın anlamı P bir eşit beş. İkinci cümlenin anlamı, şunun anlamı ise P eksi iki eşittir eksi dörttür. Bunu sıfır yapan değer bir, bunu sıfır yapan değer eksi iki. Şimdi Px polinomumuz, Px polinomumuz sevgili gençler x kare artı x eksi iki ile bölünecek. X kare artı x eksi iki ile bölmüşüz. Bir tane bx gibi bir bölüm artı bir kalan olacak sevgili gençler. Dikkat edelim. Bölen ikinci dereceden ise kalan en fazla birinci dereceden olur. Ax artı b şeklindedir.
Biraz daha net göresiniz diye bakın sevgili gençler. X kare artı x eksi iki, x eksi bir ile x artı ikinin çarpanıdır. Yani şöyle bakın göre, görelim bunu. X artı iki çarpı x eksi bir çarpı bx artı ax artı b şeklinde düzenleyebiliriz. Şimdi x gördüğümüz yere bir yazarsak buradan sıfır gelecek. Dolayısıyla x gördüğümüz yere bir yazarsak a artı b eşittir beş. X gördüğümüz yere eksi iki yazarsak şurası bak sıfır oluyor. Eksi iki a artı b o da eşittir eksi dört. İki bilinmeyen iki denklem a ve b değerlerini bulalım sevgili gençler. Bunları taraf tarafa çıkaracak olursak, taraf tarafa çıkaracak olursak a'dan eksi iki a çıkarsa üç a, b'ler birbirini götürür. beşten eksi dört çıkarsa dokuz. Her iki tarafı üçe bölelim. A eşittir üç. B kaç çıkar sevgili gençler? A üç ise sevgili gençler bak üç artı B eşittir beşten B de iki çıkar. Bizim şu kalan dediğimiz ifademiz bakın sevgili gençler üç x artı iki oldu. Doğru cevabımız Ceyhan olur. Bir sonraki sorumuza bakalım sevgili gençler. Px polinomun katsayılar toplamı yedi. Bu cümleden anlayacağımız P bir, x gördüğümüz yere bir yazarsak P bir olur. Bu da yedidir. Px artı iki polinomun sabit terimi dokuzdur. X gördüğümüz yere sıfır yazacağız. Karşımıza P ikinin değeri çıkıyor. O da dokuzmuş. Buna göre diyor şu polinomunun e, kalan nedir diyor. Bu durumda sevgili gençler yine burada bakın bir önceki soruda olduğu gibi Px'imiz eşittir. E, x kare eksi üç x artı iki bölen bx gibi bir bölüm bölen ikinci dereceden olduğu için kalan ax artı b şeklinde olacaktır. Yine burada biraz ayrıntılı çözelim. Ee, sevgili gençler biz bunu nasıl yazarız? X eksi iki x eksi bir çarpı bx artı ax artı b şeklinde yazabiliriz. Şimdi ben e, P bir ve P iki değerlerini biliyorum. X gördüğüm yere bir yazarsam şurası sıfır olur. Bu durumda e, A artı B eşittir yedi. X gördüğüm yere iki yazarsam burası sıfır oluyor bakın. iki A artı B eşittir dokuz. Bu iki denklemi çözecek olursak sevgili gençler bakın. Bundan yukarıdakini çıkaracak olursak A eşittir iki, B eşittir beş çıkar. Kalan dediğimiz şu ifademiz sevgili gençler iki x artı beş, iki x artı beş olup doğru cevabımız Denizli'dir. Bir sonraki sorumuza bakalım sevgili gençlerimiz.
Şöyle. Px polinomunun bir çarpanı x dört x artı birdir diyor. Bakın. Bunun anlamı nedir? Bunu sıfır yapan değer e, x eşittir eksi bir bölü dört. Yani sevgili gençler, bir çarpansa kalan sıfır demektir. Yani buradan şu gizli olarak bize verilmiş oluyor. P eksi bir bölü dört eşit sıfır ifadesi bize veriliyor. Şimdi bu ifadesinin bir çarpanıdır diyor. Bakın sevgili gençler, buranın ne olmasını e, eksi bir bölü dört sıfır olduğunu bildiğim için x gördüğüm yere sıfır yazarsam, yani x eşittir sıfır yazdığım zaman p eksi bir bölü dört sıfır olacaktır. Dolayısıyla e, bunlardan, seçeneklerden e, x gördüğümüz yere sıfır yazdığımız zaman sıfır olan tek seçenek Ceyhan'dır. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan olur sevgili gençler. Son sorumuza bakalım kıymetli gençler. P x üzeri beş polinomunun x kare e, artı x artı bir ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi sevgili gençler, şurada şöyle e, x kare artı x artı bir eşittir sıfır eşitleyeceğiz. Kıymetli gençler, bu eşitlik bize bir çağrışım yapmalı. Bu eşitliğin her iki tarafını x eksi bir ile çarpalım. X kare artı x artı bir. X eksi bir ile çarparsak burası ne olur? sıfır olur. Elde ettiğimiz şu değer sevgili gençler, dersimizin başında verdiğimiz x küp eksi bir eşittir sıfır şekline dönüşür. X küp bir ise sevgili gençler, x küp eşittir birdir. Şimdi px polinomumuzu, şu px polinomumuzu x üzeri beşti burası. X kübe göre düzenleyelim. Eşittir burası x küp çarpı x kare. Buradan bakın x kareyi de şöyle bulalım. X kare eşittir şuradan eksi x eksi birdir. Şimdi x küp gördüğümüz yere bir yazalım. Bu durumda kalan diyelim burada sevgili gençler. Kalan x küp gördüğümüz yere bir yazacağız. Ee, x kare gördüğümüz yere de eksi x eksi bir yazacağız. Dolayısıyla kalan ifademiz sevgili gençler eksi x eksi bir olup doğru cevabımız Denizli'dir. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.